Yüzde geliyor.
Hadi gelin kamyona top dolduralım sizinle. Olur mu?
Kamyon mu?
Evet, hadi kamyona top doldurun.
Ayakkabı 1, 2.
Eva gel anneciğim. Eva. Hı.
Aa, kamyona yeşil topları doldurun.
Hadi kamyona topu doldurup kaydıraktan dökelim.
Ama yeşil toplar.
Olur mu?
Yeşil.
Olur mu? Hadi kamyona at bunu. Aferin.
Hayır, yeşil. Yeşil.
Evet, önce yeşilleri doldurun. Tamam mı?
Yeşil mi? Yeşil mi? Arkaya.
Hadi Rüzgar kay.
Çünkü kırmızılar gidiyor, yeşiller.
Evet Rüzgar, Demir sana meydan okumuş.
Doğru.
Yeşilleri bulabilecek misin bakalım?
Yeşil.
Hadi Eva sen de getir.
Ya.
Hadi yeşil topları getirin.
Meydan okuyorum Rüzgar. Evet, sana meydan okudum. Sarıları atmayacaksın. Yeşilleri atacaksın sadece.
Evet, sadece yeşilleri atacaksınız. Ben de attım bak.
Hayır. O kapattık maymunları. Yeşil. Bunu kapattık çünkü.
Kırmızı sarı.
Kırmızı sarı gelmiyor.
Evet.
Yemyeşil olacak.
Tamam ama önce yeşiller, sonra kırmızılar.
Yeşil. Sonra da oynuyor. 11'ler. Yeşiller gelsin. Sarılar değil.
Evet Eva.
Eva hep sarı getiriyor. Ve kırmızı, sarı kırmızı.
Ha, Eva tuttuğunu atıyor.
Yeşil. Hayır ben dedi.
Hadi hadi bak şurada da var biraz yeşil.
Yeşil. Yeşil. Yeşil. Eva sarı atıyor. Hayır.
Eva sarıları çok sevdi.
Yeşil gelsin. Eva çünkü sarı. Hayır sarı değil.
Hayır Eva sarı değil, yeşil. Bak burada var.
Yeşil olsun.
Anneciğim gel ben sana vereyim. Eva. Ah aferin kız.
Yeşiller dolmak üzere.
Çabuk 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 hadi doldurun.
Hocam doğru koydum.
Çabuk doldurun.
Evet. Hayır sarı değil. Sarı. Gidiyor. Bunları buraya koydum.
Aldım.
Evet havuzda yüzmek istiyor.
Yeşil.
Yüzecek.
Dalgalandı.
Dalgalandı. Dalgalı olarak yüzüyor.
Ne yapıyor abiler ya? Eva tersten kaçmaya çalışıyor şu anda.
Dalgalandırıyoruz.
Ve başardı. Ha, otur hadi.
Ya.
Abiler hadi yeşilleri toplamayı bitirdiniz mi?
Yeşil.
Bak da orada yeşil var.
Hadi yeşiller gitsin ve eve gitsin. Tada. Tamam tamam. Yeşil.
Hadi kızdırmayın Eva'yı.
Hayır.
Eva, anneciğim abiler oynuyor seninle.
Hayır. Oo.
Abiler oynuyor seninle.
Oo. Vay be, burada bir tane daha bile var. <laughs> Yeşil.
Aferin, aferin. Hop.
Yup.
Ay.
Şimdi ben kamyonu getireceğim. Kaydıraktan üstünüze dökeceğim.
Tamam. Anne kurtarırım.
Tamam mısınız?
Evet.
Hadi getiriyorum. Hazır mısınız?
Eva'nın arkasına saklanayım.
Evet. Şimdi kamyonu çekiyorum.
Ya da hayır. Evet. Dur yolu.
Evet.
Hadi Rüzgar. Sakın hayır. Evet.
Kamyonu getirdim.
Ay ya.
Kocaman kamyon. Bir kamyon dolusu yeşil top. Toplar geliyor.
Hayır.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet. Hayır.
<laughs>
Yeşil yeşil yeşil.
Daha bitmedi, bitmedi. Daha geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Yeşil. Yeşil.
Aferin size. Güzel oldu mu?
Ay yeşil yeşil.
Hadi o zaman şimdi mavilerle yapalım.
Mavi.
Tamam mı?
Mavi.